Hepinize selamlar. Bugün karşınızda Elif Şafak'ın Kayıp Ağaçlar Adası kitabı ile karşınızdayım. Bu kitabın yorumunu yapmayacağım. Özellikle iki sayfası vardı ve ben bu iki sayfayı çok beğendim ve dikkatimi çekti. Bu iki sayfayı da sizinle paylaşmak istedim. Arasında parmağımı koydum. Hadi bakalım başlıyorum. Eskiden evrenin içinden geçen ve yeraltı dünyasını yeryüzüne ve cennete bağlayan bir direk olduğuna ve bu direğin merkezinde de bütün gücü ve görkemiyle büyük kozmik ağacın olduğuna inanıyorlardı. Dalları güneşi, ayı, yıldızları ve takım yıldızları tutuyordu ve kökleri cehennem çukuruna kadar uzanıyordu. Ancak sıra bunun tam olarak ne tür bir bitki olabileceğini tarif etmeye geldiğinde insanlar arasında şiddetli anlaşmazlıklar çıktı. Bazıları sadece balsam kabuğu olabileceğini söyledi, diğerleri bir demir hindi olması gerektiğini iddia etti ve bazı başka kişiler de bir sedir ağacı, bir hikori veya bir baobab ya da sandal ağacı olduğunda ısrar etti. İnsanlık düşman uluslara, savaşan kabilelere bu şekilde bölündü. Bence bu işte akıllıca değildi. Zira tüm ağaçlar vazgeçilmezdir. Dikkat ve övgüyü hak ederler. Hatta her ruh hali ve her durum için bir ayrı ağaç olduğu bile söylenebilir. Evrene verecek değerli bir şeyiniz, bir şarkınız veya şiiriniz olduğunda onu herkesten önce bir altın meşe ile paylaşmalısınız. Cesaretiniz kırılmışsa ve kendinizi savunmasız hissediyorsanız bir Akdeniz servisi veya çiçekli bir at kestanesi arayın. Her ikisi de şaşırtıcı derecede dayanıklıdır ve size anlattıkları tüm yangınları anlatacaklardır. Ve eğer hayattaki sınavlarınızdan eskisinden daha güçlü ve daha nazik çıkmak istiyorsanız bunun size öğretebilecek bir titrek kavak bulun. O kadar inatçı bir ağaçtır ki onu yok etmeyi amaçlayan alevlere bile savuşturabilir İnşallah. Canınız yanıyorsa ve sizi dinlemek isteyecek kimse yoksa bir şeker e, akça ağacının yanında kitap geçirmek <laughs> yanlış okudum. Vakit geçirmek size iyi gelebilir. Öte yandan aşırı öz saygıdan mustaripsiniz. Bir kiraz ağacını ziyaret edin ve hiç şüphesiz güzel olmakla beraber en az boş gurur kadar gelip geçici olan çiçeklerini gözlemleyin. Oradan ayrıldığınız zaman kendinizi biraz daha alçak gönüllü, biraz daha ayağı yere basar hissedebilirsiniz. Geçmişi anımsamak için altında oturacak bir Pırnal meşesi bulun. Geleceği hayal etmek içinse bir manolya seçin. Onun yerine ve şayet aklınızda dostlar ve dostluk varsa size en uygun yol arkadaşı bir ladin veya bir ginkgo olacaktır. Bir yol ayrımına gelmiş ve hangi yolu seçeceğinizi bilemiyorsanız bir çınarın, çınarın yanında sessizce düşünmek yardımcı olabilir. İlhama ihtiyacı olan bir sanatçıysanız mavi bir jacaranda veya hoş kokulu bir mimozaya hayal gücünüzü harekete geçirebilir. Yok, eğer yenilenme peşindeyseniz bir dağ karaağacı bulmaya çalışın. Çok fazla pişmanlığınız varsa bir salkım söğüt size teselli sunacaktır. Başınız beladaysa veya dibe vurmuşsanız ve güvenecek kimseniz de yoksa alıç doğru seçim olacaktır. Alıçların perilere ev sahipliği yapmasının ve içinde hazine küpleri saklıdır diye bilinmesinin bir nedeni olmalı. Bunu ilk defa duydum bu arada. Bilgelik için kayını deneyin, zeka için çamı, cesaret için üvezi, cömertlik için fındığı, sevinç için ardıcı, kontrol edemediğiniz şeyleri bırakmayı öğrenmeniz gerektiğinde ise eski deriler gibi katman katman soyulup dökülen gümüş beyaz kabuğuyla huş ağacını. Ama eğer peşinde olduğunuz ya da kaybettiğiniz şey aşksa incire gelmelisiniz. Her zaman incire demiş. Tabii ki bütün ağaçlar çok kıymetli ve hele bu sıcak günlerde bir ağacın gölgesi altında barınmak kadar güzel bir şey yok. Kendinizi nasıl desem ya rahatlıyorsunuz. Hatta şey deniliyor, yani eğer herhangi bir hastalığınız varsa bir ağaçtan enerji almak için şöyle bir ağaca sarılın, size güç verecektir. Ve bir de oh ah orman yangınları, o orman yangınlarıyla beraber ciğerimizde yanmakta, e, barınan tüm hayvanların yuvası gitmekte. Tabiatımız böyle teker teker gidiyor. Tabiatımız, ormanlarımız, canımız, ciğerimiz, ormanlarımız kolay yetişmiyor. Neyse, bu kadar. Bunu paylaşmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.